Sayın Genel Müdürüm, Sayın Bakanım, özellikle Sayın Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan. Sizlerden ricam şu, gözlerinizi 10 dakika evinizin içinde kapatın, herhangi bir eşyayı bulmaya çalışın. Bu arkadaşlarımız o zaman anlayacağını düşünüp bu genelgeden vazgeçeceğini düşünüyorum.
Merhaba sevgili Yenigün TV izleyenleri. Şu anda Devlet Su İşleri 2. Bölge Müdürlüğü'ndeyiz. Bugün burada olmamızın sebebi tasarruf tedbirleri kapsamında kamu kurumlarından servislerin kaldırılmasının çalışanların hayatında, özellikle engelli çalışanların hayatında nasıl mağduriyetler yarattığına birlikte şahitlik etmek. Yanımızda %96 görme engeli bulunan Ali Bey ile birlikte Bornova'dan yaşadığı yere Çiğli'ye kadar birlikte gideceğiz ve tüm süreçleri göstermeye çalışacağız sizlere de. Şu anda saatimiz 17.30 ve şu an Ali Bey ile birlikte Bornova'dan yola çıkıyoruz. Metroya yürüyeceğiz ve 1,5 saatlik bir yolu tamamlamaya çalışacağız. Evet sevgili izleyenler, şu anda sanayi metro durağındayız ve saatimiz 17.45. 15 dakika sürdü devlet su işlerinden çıkıp buraya gelmemiz. Şimdi metroya bineceğiz. Saatimiz 17.56. Halkapınar istasyonundayız ve İzban'a bineceğiz. Evet, şu an Çiğli'deyiz. İzban'dan indik ve ESHOT aktarma durağına gideceğiz. Saatlerimiz de 18.56'yı gösteriyor. Evet sevgili izleyenler, Bornova'dan Devlet Su İşleri Müdürlüğü'nden saat 17.30'da çıktık. Şu an saatimiz 19.38'i gösteriyor. Ali Bey'in evine geldik. Çiğli'de 123 numaralı otobüsle 25 durak daha gittikten sonra İzkent'teyiz şu anda. Siz bu yolculuğu nasıl değerlendiriyorsunuz? Normalde çünkü servisler kaldırıldığı günden bu yana ya Muharrem Bey ya da diğer arkadaşlar sizi getirip götürüyor. Anneniz de şu an ameliyat olduğundan kaynaklı size eşlik edemediğini öğrendik. Eğer sizi götürecek birisi olmasa bu toplu taşımayı kullanmak zorundasınız.
Zoraki bir durum. Yani biz engelli arkadaşlar için gerçekten zor bir durum. 3 vesayet değiştirerek hedefimize ulaştık. Yani evimize geldik. Hani tek çare mağduriyetimizin giderilmesi. Başka da diyecek bir şeyim yok. Zoraki bir durum.
Muharrem Bey, 2 saat süren bir yolculuğun ardından eve geldik.
Şimdi daha önceki süreçte Ali Bey buradan DSİ'nin servisleri kapının önüne gelirdi.
Evet.
Geçme Güzergahı buraydı. Bölgeye gittiği zaman da tek araçla arkadaşlar yardımcı olur, büroya çıkar, çalışır, tekrar gelir. Sorun böyle çözülürdü. 2024 Mayıs itibariyle Cumhurbaşkanı tasarruf tedbirleri genelgesiyle tüm Türkiye genelinde servisler kalkınca arkadaşlar mağdur oldu. Daha önce de söyledim. Ali Bey Vali Bey'e gitmiş. Kendisi söylemiş. Genelgeden dolayı bir şey yapamayacaklarını anlatmış. Bölge müdürüne gidiyor söylüyor. Sonra biz sendika olarak, yönetim olarak gittik talep ettik. Ali Bey'in dışında bizim ortopedi arkadaşlarımız var. Düşünce anlamında kendini idare edemeyecek konuda arkadaşlarımız var. Bunlar gidip gelemiyorlar şu anda. Aşırı derecede mağdurlar. Bunun acilen geri çözülmesi. Bak, fakat şunu vurgulamadan yapamayacağım. Sayın Genel Müdürüm, Sayın Bakanım, özellikle Sayın Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan. Sizlerden ricam şu, gözlerinizi 10 dakika evinizin içinde kapatın, herhangi bir eşyayı bulmaya çalışın. Bu arkadaşlarımız o zaman anlayacağını düşünüp ve bu genelgeden vazgeçeceğini düşünüyorum. Bu sorun acilen çözülmek zorundadır. Başka alternatifi yoktur.
Evet sevgili izleyenler, Ali Bey bu sorunu yaşayan tek memuru değil, tek çalışan değil, emekçiden yapılan tasarrufun nelere mal olduğunu ve hangi sonuçları doğurduğunu sizler de izlemiş oldunuz.